Tatil zili çaldı, ara tatil başladı. 2023-2024 eğitim öğretim yılının birinci ara tatili bugün başladı. Derslere 9 gün ara verildi. Şimdi öğrenciler derslerine kısa bir mola verecek. Tatil sonrası birinci dönem 20 Kasım Pazartesi günü kaldığı yerden devam edecek. Kasım ayı ara tatilinde öğretmenlerin seminerleri son kez çevrim içi yapılacak. Öğretmenler mesleki eğitim sunumlarına katılacak. Isparta'da 86.850 öğrenci ve 6.367 öğretmen için birinci dönem 19 Ocak'ta sona erecek. Öğrenciler ikinci döneme 5 Şubat Pazartesi günü başlayacak. İkinci dönem ara tatiline ise 5 Nisan'da çıkılacak.
Evet, çizgi ve boyama etkinliğimiz var Sayın Valim.
15 Nisan'da öğrenciler ikinci döneme kaldıkları yerden devam edecek. İkinci dönemde 8. ve 12. sınıfların sınav maratonu var. Liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav 2 Haziran Pazar günü yapılacak. Yükseköğretim Kurumları sınavı da 8-9 Haziran tarihlerinde. 2023-2024 eğitim öğretim yılı 14 Haziran Cuma günü sona erecek.